Derbide takımlar soyunma odasına 1-1'lik beraberlikle gidiyor. 35'te Cicaldau ile öne geçti Galatasaray ve 39'da Larin'le skora dengeyi getirdi Beşiktaş. Hocam çok kaliteli bir maç olmadığını itiraf edelim. İlk özellikle yarım saatte daha baskılı, topu ayağında tutan, yönlendiren ama çok üretken olmayan bir Beşiktaş var. Sonra biraz daha hani rakip yarı alana gitti Galatasaray. Biraz daha böyle sahaya iyi yayılmaya başladı ama hep öyle öngördüğümüz gibi Galatasaray gençliğiyle, dinamikliğiyle kendi yarı sahasında bekliyor. Kontra toplarla çıkmaya çalışıyor. Beşiktaş'ın ama sanki biraz daha o umduğumuz pas kalitesi yok gibi geldi bana. Siz nasıl gördünüz ilk 45 dakikayı?
Oyunda her şey eşit bence. Yani Beşiktaş'ın yaptığı akınlar çok etkili değil. Yani o geçen senenin Beşiktaş'ı yok, onu söyleyeyim. Geçen senenin o böyle coşkulu Beşiktaş'ı böyle topa basan, rakibin üstüne giden, sağdan soldan estarabim dediğimiz ortaları ortaları yok. Ama evet, mesela Ghezzal, geçen sene Ghezzal'a bakıyorum, bu sene Ghezzal'a bakıyorum.
Örneğin Ghezzal geçen senenin çok gerisinde.
Yani acaba diyorum bu sene Ghezzal'ın kombi şeyi mi geldi yani, çakmasını mı yolladılar filan diyorum yani. Ghezzal sahada gez al yani, geziyor, alıyor, veriyor ama Ghezzal'da bir şey yok. Şu ana kadar yok. İkinci yarı ne olur bilmiyorum. Beşiktaş'ta geçen seneki oyun sistemi yok. Galatasaray klasik bu sene genç oyuncular da girdi araya. Galatasaray bir şeyler yapmak istiyor. Kendi çapında bir şeyler yapıyor. Galatasaray'ın attığı gol mesela gol olarak çok güzel. Beşiktaş'ın attığı gol olduğu gibi Muslera hatası. Onu söyleyeyim. Yani tabii orta çok güzel.
Çok güzel orta.
Larin de iyi vurdu ama Muslera'nın çok büyük hatası var yani.
Evet.
Tamamen Muslera hatası bir gol. Ya çık, çıkarsan vur, ya çıkma kalende bekle. Çıkarabilirsen çıkar. Ama ortada güzel. Larin de iyi girdi. Defans uyudu. Zaten defans bir şey yapamazdı. Çünkü Muslera çıkınca defans geride kaldı yani. Yerinde kaldı. Havaya gitti yani, boşa gitti şey. Muslera golü yediler. Maça bakıyorsun her şey eşit ya. Bence bakıyorum yani şeylere bakmadım. <clears throat> Oyuna oyuna ne oynadılar ne.
Hücum rakamlarını bir rica edelim arkadaşlardan. Buyurun hocam siz.
Yani iki takım arasında çok fazla öyle bir ya bu daha iyi, bu daha kötü diyeceğimiz bir şey yok.
Bir biz girerken bir şut daha oldu. 5'e 1 o arkadaşlar bu arada. Ama rakip ceza sahasına Beşiktaş 13, Galatasaray 2 kere girebilmiş. Hani
Beşiktaş fazla girdi ama fazla bir şey yapamıyor girip de. Yani dedim ya, geçen senenin o Beşiktaş'ı yok. Daha böyle pas yapıp şut atıp bilmem ne yapıp.
ki daha kreatif oyuncular var.
Evet, çok daha etkili oyuncular var.
İkinci yarı gene güzel bir maç izleyeceğiz de birisi geriye düştüğü zaman maç bir hareketleniyor. Eşit olunca tekrar gazı şeye basıyorlar, frene basıyorlar.
5 dakikada eşitlendi zaten.
Yani hemen frene basıyorlar. Sanki ikisi de aman kaybetmeliyim diyorlar önce, onu söyleyeyim. Yani o havaları var. Ulan bu maçı bir defa mağlup olmayayım havası var. Onu söyleyeyim. Yani kaybetmeyelim. Bunda bence teknik adamların da havası var bence. Oyuncuların da havası var. Zaten onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz.
Mesela birer tane isabetli şut zaten onlar da gol.
Evet.
Yani o aslında durumu özetleyen bir veri.
Yani şöyle bakıyorsun Beşiktaş'ın öyle net gol pozisyonu var mı hatırlamıyorum.
Teixeira ile Batshuayi'nin bir pozisyonu var. Bir tanesi offside'tı zaten.
Yok.
Diğerinde vuramadı.
Öbür tarafın onun da yok.
Onun da yok. Bir tane o hani ortadan gelen direkten giden top var ama hani şut değil, üste vurup gitti.
Ya tesadüf bir şey. Yani iki takımın da öyle bakıyorsun sanki maç böyle süratli oynanıyor gibi ama kalite çok kötü.
Evet.
Kalite çok kötü.
Umduğumuz kalite yok.
Sahadaki oyuncuların aldıkları paralara göre verdikleri zaten düşük. Türkiye'de bütün oyuncuların oynadıkları oyun böyle. Biz de gidiyor, böyle gidiyor hocam, ne yapalım? Hakemdi, yöneticiydi, federasyondu götürüyoruz ama ortada oyun yok.
Bu Cicaldau ve Moruțan, Rumen futbolcular, genç oyuncular. Cicaldau çok klas bir gol attı.
Çok güzel bir gol attı.
Moruțan da zaman zaman top ayağındayken ama iyi işler yapıyor. Top ayağında değilken pek yok.
Evet. Yok, Diagne istenilen gibi değil.
Değil, ağır biraz.
Çok ağır, çok ağır olduğu gibi çok saçma sapan da işler yaptı. Ya fena oyuncu değil ama Türkiye şartlarında Diagne gider de ideal bir santrfor mu? Hele bir büyük takımda değil.
Değil mi?
Ya ideal bir santrfor değil. Ya adam geçmesi, bilmem nesi, çalım atması falan yok. Yani oyuncuyu işte arkasına alacak, oyun boşaltacak filan, alan boşaltacak filan bir adam.
Zaten ısı haritası biraz da ilk yarının hangi bölgede oynandığını gösteriyor. Ağırlıklı olarak orta saha. Beşiktaş daha iyi yayılmış. Ama rakip ceza sahasında Galatasaray mesela hiç yok. Daha çok kendi yarı sahasında kabul ediyor ama ikinci bölgede de topu ayağında tutmayı başarmış. Üçüncü bölgeye taşıyamamış. Beşiktaş birinci ve ikinci bölgede topu hep çevirmiş. O da tehlikeli bölgede üretkenlikten uzak kalmış.
Hocam klasik yani Beşiktaş şimdi kalabalığa giriyor. Kalabalığa girince tabii Galatasaray'ın lehine. Öbür tarafta Beşiktaş'ın da defansta çok dikkatli olması lazım. Galatasaray çabuk çıkabilirse, Diagne şu ana kadar vazifesini yapmadı. Yani Galatasaray şu ana kadar Diagne'yle bir kişi eksik oynuyor. Ha, ikinci yarı Muhammed'i kullanırım, onu bilmiyorum.
Halil daha böyle hani hareketli.
Muhammed Diagne'ye göre daha bir gezen bir oyuncu, daha fazla rahatsız eden bir oyuncu. Diagne şu ana kadar istenileni veremedi.
Galatasaray'a. Fatih ne yapar bilemem.
Acaba ikinci yarıya onunla başlar mı? Muhammed ya da Halil Dervişoğlu gibi daha hareketli, daha dolaşan.
Başlayabilir zannediyorum. Evet. Oraya lazım çünkü Diagne ile işi zor Fatih'in. Şu o gözüküyor.
Değil mi?
Tabii. Yani Necip mesela Diagne ile oynuyor, durduruyor Necip. Ama Necip daha süratli bir adamla ne yapar?
Tabii.
Veya Vida ne yapar? Teknik adamların işi ama Fatih biliyorsun bir 60'ı bekler.
Yedek, evet.
Genelde Fatih'in klasiğidir o.
<laughs> Evet. Yedekleri, iki takımın yedeklerini ve dolayısıyla hamle şanslarını görüyoruz. Kenan Karaman, Güven Yalçın, Salih var, Oğuzhan var orta saha içinde. Onun dışında daha çok savunma oyuncuları Rıdvan, Wellington ve Montero gibi Beşiktaş cephesinde. Galatasaray'daysa hani daha ofansif hamleler var. Halil, Emre, Feghouli, Babel, Muhammed, Barış Alper, Luyindama, Ömer Bayram.
Mesela bu tip maçlarda yani Feghouli, Babel gibi tipler daha bir etkili olurlar, tecrübeli ama yedek bekliyorlar. Şu var tabii, antrenör hocam bunlar iyi olsa teknik adam oynatır. Yani bildiği dalı niye kessin abi yani.
Tabii beraber hafta boyunca beraber tabii ne durumda olduklarını.
Şimdi bir de o var yani, yoksa iyi olsalar niye oynatmasın? Teknik adam iyi adam oynatır abi.
Tabii hocam.
Sen iyi adamını sahneye sürmez misin? Bu işi yapıyorsun müdür olarak, iyi olan adamı sahneye sürersin, yollarsın bir yere.
Fizik kaliteleri çok güçlü. Tabii hocam. Evet. Tabii.
Spiker olarak veya ne bileyim röportaj olarak iyi olan adamı sürersin.
Neden kendimi riske atayım?
Tabii. Onun için kenarda duruyorlar. Mesela bir düşünüyorsun Feghouli gibi bir adam şu maçta kenarda.
O zaman kendisine soracak.
Sağda olsa evet Feghouli kendisine soracak veya Babel kendisine soracak.
Hakemi nasıl buldunuz hocam Fırat Aydınus'u ilk yarıda?
Hocam hakemde hiçbir iş olmadı. Hakem tecrübeli bir hakem.
Bir iki kere böyle durdurdu, çok riske girmedi değil mi?
Bazı yerlerde mesela 2 veya 3 pozisyon devam ettirmesi gerekirken ya bana ne dedi ya ben bir keseyim dedi Rosto gibi onlar oynasınlar dedi. Bu tip hakemler öyle.
Riske de girmeyeyim dedi.
Tabii tecrübeli hakem. Ya, avantaj oynatsa oynatırdı. 2-3 pozisyon daha da süratli olurdu maç. Ama o riski almıyor. Bana ne ya diyor. Zaten şu ortamda ben keseyim de diyor. Onlar diyor göbek bağlarını kessinler diyor. Ben kesmeyeyim diyor. Yani avantaj riskini almadı şu ana kadar. Etkili yerler.
Batshuayi çok önemli bir oyuncu ama biraz girdiği pozisyonları cömertçe harcamak la itham ediliyor ya da öyle bir eleştiri var. Avrupa maçlarında örneğin son Sporting maçında o şeye çıktı, tavan yaptı mesela.
Şimdi bu ama bir tane de ne güzel gol attı be.
Bugün de çok etkili değil. Evet.
Offside gitti ama hakikaten güzel goldü o, değil mi?
O güzel.
Jeneriklik goldü yani. Haftanın golü olabilirdi Avrupa'da. <laughs> Öyle bir goldü.
Hocam Galatasaray orada tabii kalabalık tutuyor oyunu. Kalabalık tutuyor da ikinci yarı ne olur? Gol olur mu sence?
Sanki olur gibi duruyor hocam ya.
He?
Sanki olur gibi duruyor.
Değil mi?
Öyle bir havası var.
Yani bu maç 1-1 biter mi?
Bitmez gibi duruyor açıkçası ama hani kalite çok üst düzeyde olmadığı ve takımlar çok temkinli olduğu için hani bir acaba diyorum ama bitmez gibi duruyor hocam.
Evet.
Sen ne dersin?
Öyle de. Bana da öyle geliyor. Yani gol olur. Çünkü hata da yapıyorlar. Defans yerinde hata yapıyorlar. Orta sahada hata yapıyorlar. Yani öyle bir çok kaliteli bir maç olmuyor dediğin gibi.
Biraz da yorgunluklar başladıktan sonra iki takımın da Avrupa maçı da vardı hafta içinde.
Ya hocam ya bu ne biçim şey ya. Avrupa'da takımlar oynuyorlar. Avrupalılar adam bir oyuncu veya iki oyuncu değişiyor ya.
Oynuyor hocam. Çatır çatır oynuyor vallahi.
Bizde olacak şey değil abi. Kıl dönüyor, oynatmıyor. Aman dinlenecekmiş. Lan genç adamlar bunlar ya. Bunlar iki günde bir maç yapsalar bir şey olmaması lazım.
Bu arada zemin iyi bayağı.
Zemin çok güzel gözüküyor.
Düzelmiş. Onu biraz muzdaripti çünkü Beşiktaş zeminden dolayı.
Çok güzel gözüküyor. Evet.
Bayağı bir düzelmiş.
Ben bu zeminin altını biliyorum. Fikret Orman bu zeminin daha yapılırken üst kapanmadan altını gösterdiydi. Alt taraf zemin yani işte tahliye boruları bilmem neleri ısıtmaları çok güzel bir zemindi.
Drenajı.
Ama o gözükmedi hiçbir gün. Orada bir şey yaptılar bunlar. Birisine verdiler de bir konser monser oldu.
Konser oldu galiba.
O günden sonra tutturamadılar.
Shakira konseri miydi? Kimdi o? Bir konser vardı öyle bir konserden sonra.
Bir bayan geldi herhalde.
Evet.
Ondan sonra tutturamadılar zemini ama şu anda iyi gözüküyor.
Ondan sonra bir <laughs> dikiş tutmadı.
İnşallah devam eder.
Evet, bakalım ikinci yarı neler getirecek. Bir birlik beraberlik var. Cicaldau ve Larin'in karşılıklı golleriyle biz yavaş yavaş sözü toparlayacağız ve scoreboard'a pası atacağız. Karşılaşmadan sonra görüntüler eşliğinde daha detaylı inceleme imkanı olacak. Hem röportajları Dolmabahçe'den hem basın toplantılarını da yine takım oyununda bulabileceksiniz diyelim. Biz sözü scoreboard'a bırakırken sizlere de maçtan sonraki randevunuzu bir kez daha hatırlatalım takım oyunuyla efendim. Aspor'dan ayrılmayın.